Merhaba internetten para kazanan arkadaşlar. Bugün size bir sistem tanıtmak istiyorum. Sistemi tanıtma amacımdan birisi, bakın hemen görevleri göstereyim size. Kaydolduğunuzda karşınıza bir sürü video çıkacak. Video yani görev çıkacak. Bakın burada bir görev var. Ee, YouTube kanalı için tanıtım videosu çekmenizi istiyor. bir lira karşılığı. Ee, ilk amacım bunu kazanmak. İkinci amacım da sizlere bu sistemi tanıtmak. Bakın burada bir nokta sekiz liram var. Önce sıradan başlayalım. Yeni görevler dediğinizde buraya geliyor görevler. Ee, görevler ne? Mesela size bir Instagram hesabı veriyor. Gidin bunun son gönderisine beğeni atın, like, yorum atın. Bu tarz görevler veriyor. Mesela YouTube'a YouTube kanalı veriyor, ona abone olun diyor. Ee, bunu yapmak için de mesela gönderdi, yaptığınız görevi hemen şundan göstereyim örnek olarak. Bakın buradan e, tıkladığınızda sayfaya gidersiniz. Burada istenilen yönerge var zaten. Sayfayı beğen, son gönderiyi beğen, on kişi etiketle, story'de paylaş. Bunu yaptıktan sonra e, yap, görevi yaptığınıza dair bir screenshot alıyorsunuz. Sonra bunu dosya seçleyerek buraya yüklüyorsunuz. Şunu da söyleyeyim, e, bunun aplikasyonu da var. Zaten e, karşınıza görev olarak geliyor aplikasyonu. İndirin. Telefonunuzda kullanabilirsiniz. Kullanım daha kolay yani bu siteye göre. Çünkü uygulamayı BlueStack olmadan direkt buradan indiremezsiniz. Bunu söyledik. Yani görevleri zaten tıkladığınızda karşınızda yönergesi var. Yönergeyi okuyarak yapabilirsiniz. Bu zor değil. Burada görev yayınla var. Görev yayınla da mesela e, siz de istediğiniz bir görev buraya ekleyebilirsiniz. İsterseniz Instagram fotoğrafınızı beğendirebilirsiniz. İsterseniz YouTube kanalınıza abone yaptırabilirsiniz. İsterseniz video izletebilirsiniz. Burada görevlerim var. Bakın yaptığım görevleri göstereyim size. Web site on kuruş. Burada kadın profiliyle bir web siteye yorum yapmanızı istiyordu. Uygulama indirdim bakın Webmaster Atakan diye. Facebook görev, Facebook'ta sayfanızda paylaşmanızı istiyordu. Uygulama indir. Bakın takır takır neredeyse bakın bir saatte, bir saatte, iki saatte bir buçuk liradan fazla para kazanmışım. Bugün de bu görev geldi. Görevleri takip ediyoruz işte. Bildirim geliyor muydu? Hatırlamıyorum onu. Belki e, Telegram grubundan, Telegram grupları var. Oradan bildirim geliyor olabilir. Bundan ilgili bir bilgim yok. Rank paketleri diyor on beş yirmi beş o civarda bir satış var. Destekten mesela paranızı çektiniz gelmedi falan. Bununla ilgili destek isteyebilirsiniz veya göreviniz onaylanmadı. Neden onaylanmadığını sorabilirsiniz.
En önemli kısım ödeme talebi. Bakiyeniz yetersiz diyor. E, sitede para çekim limiti çok güzel. Bakın beş lira. Normalde bu tarz sitelerde en az on lira olur çekim limiti. on lira olur. E, yirmi lira olur. yirmi beş lira olur ama burası beş lira olduğunda direkt I B A N'ınıza atıyor. Bakın papara ödemesi yoktur, özellikle belirtiyorlar. beş lira olduğunda I B A N'ınıza çekebilirsiniz. Yani bunu iki üç günde kazanabilirsiniz. Yaptığınız hiçbir şey yok. Görev gelecek, tıklayacaksınız, tak yapacaksınız. Otomatik yapıyor zaten. Günlük beş dakikanızı ayırıp bakın ben ortalama on beş dakika ayırmışımdır. bir nokta sekiz lira. Tek sıkıntısı yani bu, böyle sistemlerin görev sayısı az olur. Günde bir tane, iki tane gelir, üç tane gelir. Kazancınız günlük elli kuruş olur ama hiçbir uğraşınız olmaz. Yani yanda dursun. Bu tarz üç beş site daha var. İsterseniz onları da tanıtırım. Üçünü beşini aynı anda kullanarak günlük beş lira, on lira para kazanabilirsiniz. Gerekli limite ulaştığında çekebilirsiniz. Burada bakiye yükle de amaç, e, burada kendiniz görev verebilmek. Eğer hani parayı çekmem ben, e, sayfamı kasarım diyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Ekstra para da atabilirsiniz. Parayı Papara'dan alıyorlar. Ama Papara ödemeleri yok. Neden onu anlamadım. Bakın Papara'dan, buradan Papara numarasına para attığınızda ödeme bildir dediğinizde karşı tarafa gidiyor. Yani sisteme yüklüyorlar paranızı. Heh, gelelim şimdi diğer merak edilene, referans sistemi. Referans sistemleri de güzel. Benim başka kullandığım sistemler de var. Onlar da genelde yüzde bir karınız. Burada yüzde on. Ee, bakın referanstan kazancınız yüzde on. Yani arkadaşınız on lira kazandığında size bir lira gelecek. Az gibi gözükebilir ama on kişi referans ettiğinizde, on kişi referansınız olduğunuz, olduğunda hepsi bir görev yapsa bir lira para kazanırsınız. Yani bir liralık görev yapsa. Uzun süre yani referansa bakmayın. Referans için uğraşmayın. Daha çok görevler yapmaya çalışın. Referans illa bir süre sonra olur. Duyurular kısmı daha önce bakmamıştım. Buraya buraya da bir bakalım. Bakın burada kendiniz okuyabilirsiniz. Şu an size anlatmam gereken önemli bir şey yok. Burada sıkça sorulan sorular var. Gece modu, kullanıcı ayarlarına bakalım ne varmış. Ha bakın bak burada S M S bildirime alınsın mı alınmasın mı gibi bir ibare var. Bunu evet yaparak S M S almayı açabilirsiniz. Ana sayfaya dönelim. Sistem bu kadar. Çok bir numarası yok. Yani burada bekleyerek yapabilirsiniz. Burada on kişi referans yaptığınızda ve on kişiden de beşer tane görev tamamlandığında size beş lira para veriyor. Bu güzel mesela. Bakın burada da yazmış. İşte kayan yazı olarak geçiyor. Bazıları şey yapıyormuş. Mesela görevleri yapıyormuş.
gelen yorumları siliyormuş. Yani yaptıkları yorumları parayı aldıktan sonra siliyorlarmış. Kesinlikle bunu yapmayın. Hani sistemin devam etmesi için güvenilir bir yapı lazım. Onların da sizin de kazanmanız için yaptığınız yorumları silmemeniz lazım. İndirdiğiniz uygulamayı belki beğenmeyip silebilirsiniz telefonunuzda yer kaplamaması için ama yaptığınız yorumları kesinlikle silmeyin. Size bir zarar olmaz. Artı yarar olur. Daha çok görev gelir. Sistem mesela kullanıcılar der ki bana yüz tane yorum yapılmıştı, doksanı silinmiş, ben niye sana para vereyim der. O sistem para vermez, sistem de size para vermez yani. Sistemin çarkını çomak sokmuş olursunuz. Bunlara dikkat edin. Site bu kadardı. Diğer sistemlerde görüşmek üzere. İyi günler.